Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime modunu bakacağız arkadaşlar. Bunun nasıl indirildiğini ben size göstereceğim videonun sonunda, unutmazsam. Tabii ki de unutmazsam. Bildiğiniz gibi Poppy Playtime herkes oynuyor. Ben oynamayacağım. Yani boşu boşuna para verme, vermeyeceğim. Anladınız. Neyse. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şunu yaptım geldim işte. Envanteri açıyorsunuz. Buradan aşağı indiğiniz zaman şu moblar kısmından zaten bir sürü var gördüğünüz gibi. Ben bu moda eskiden bakmıştım ama hatırlamıyorum. Bu şekilde göster göstereyim. Böyle bir tane Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy ile bir şey kapıştırabilir miyiz? Bu ölüyor mu? Onu da merak ettim. Bir bak şunun ya. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Görmedim zaten. Bu ne ya? Bu ne abi, tipsiz bir şey. Poppy Playtime'de böyle bir şey mi vardı? Tipe bak. Ben bazılarını bilmiyorum. Şu ve şu ne? Şunu görmüştüm de. Bu modu bak bakmış olmama rağmen bilmiyorum. Çalışıyor mu diye bakmıştım. Şöyle bunlar canlı gibi. Bu arada indirme linkini koyacağım herhalde. Koyabilirsem. Şuna bak ya. Sıra sıra göstereceğim. Bunu gösterdim. Bu da böyle. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Tipe bak ya. Bu da herhalde öldürüyor. Bir dakika tipine bakalım. Arkadaşım senin tipin yok mu? Bir dakika. Yüzüme bak be. Ha bak, bunun ağzı açık, bunun ağzı açık değil mesela. Buymuş. Ne alakası? Yo. Tuhaf ya. Bu da böyle duruyor işte. Niye böyle duruyor? Ne alaka?
Çak bir beşlik. Olmuyor. Sadece şey yapmışlar bakın. Şu küçük bir canlıymış aslında. Bunu başka bir şeye çevirmişler. O yüzden burası böyle olmuş. Buradan vurulabiliyor sadece. Buraya tıkladığında hiçbir şey olmuyor herhalde. Bak kafaya tıkladığında oluyor. Buraları tıkladığında oluyor ama kola tıkladığında olmuyor. Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Bu ne? Bunun yüzü nerede arkadaşım? Şu mu? Yok, bunun yüzü var. Bunun yüzü yok. Yanlış yapmışlar galiba. Şöyle bir şey, bunların şeyi yokmuş. Ay, öldüm mü sen? Öldüm mü? Tipe bak. Allah'ın sana. Şunun tipine bakın ya. Ölünce bile gülüyor. Nasıl bir insansın sen? İnsan mı onu da bilmiyorum ki. Nereden vuruluyor buna? Bir dakika. Gölgelendirmeyi yanlış yapmışlar. Bakın şimdi. Ben yapamam. Güzel yapmışlar ama. Bakın. Bakın buralardan vurulmuyor öbürleri gibi. Şu aslında bu şöyleymiş. Bakın şuradan itebiliyoruz. Buradan itemiyoruz. Bakın o yüzden bak şöyle bir şey var burada. Görünmez yapmışlar bunu. Ondan sonra aslında burada bir şey var ama bu gösteriş amaç, gösteriş amaçlı. Anladınız siz ne demek istediğimi. Bunu gösterdik. Bu ne? Abi Allah aşkına nesin sen? Bu bana bir şey hatırlattı ama neyse. Abi bacaklara bakın. Bir şuna bak, bir de şuna bak arkadaşım. Bence aynısı değil bunlar. Bununla bu aynı mı? Ha, yok değilmiş. Bu arada mod gerçekten çok güzel, sesim geliyor mu bilmiyorum. <laughs> Evet. Şuna bakmıştık herhalde. Bunlara bakalım. Bu neymiş? Poppy Playtime Huggy Wuggy falan yazıyor. Kisi, kisimisi. Bu ne peki? Kisimisi. Peki değil. Doğru mu okuyorum? Kisi, kisimisi. Kisimisi'ymiş hadi. Kisimisi diye atmadı bak. Sevgilisi gibi yürüyor. Abi sen deli misin? Ve arkadaşlar buna şey yaparız. Godzilla ile falan savaşırız. Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı varsa yüzüme söyle gel. Allah Allah. Bu bu arada niye pembe? Erkek mi kız mı bu? Anlamadım neyse.
Poppy denilen bir şey vardı. Poppy bu mu acaba? Aha, basketbol oynuyoruz. Poppy ile basketbol. Güzelmiş. Şuna bak. Halı saha yapalım, buraya oynayalım. Ama şunun tipe bak arkadaşım. Nasıl bir şeysin sen? Hem de niye bu böyle oyuncak gibi? Aklıma geldi. Oyuncak fabrikası burası. Bu ne arkadaşım ya? Bu ne? Bakalım şunlara. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz abi? Haki fagi. Böyle bir şarkı duymuştum ben. Huggy Wuggy editi de tutmuş he. Şu şeyler gibi. Şa- duyduğum şarkıyla şey yapalım. Hagi vagi. Hagi vagi vagi. Na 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 na. <laughs> Öyle bir şey vardı ya. Ama abi niye dans ediyorsunuz şimdi? Ayaklara bak şunun. Böyle böyle niye yapıyorsun? Allah Allah. Bunlar da biraz garip yani. Bak bu da aynısını yapıyor. Bak bu uslu uslu niye böyle duruyor? Duruyor da siz böyle kafayı yemiş gibi yapıyorsunuz. Allah Allah. Kafayı mı yediniz abi? Bu ne bak? Hagi, magi. Şunun dişe bak ya. Bunlar ağzını kapatmış mı? Bekle. Bakalım. Senin ağzın kapalı mı? Kapalı kapalı açık. Nasıl bir şey ya? Bir dakika. Bunlar ne kadar güçlü olabilir? Yaksak bakalım. Unutmuşum Minecraft'ı. Çakmak nerede? Evet. Böyle bir şey. Gel buraya. Sen niye böylesin abi ya? Şu kıza benzeyeni yakalım. Yakılmıyor mu? Cidden mi? Bir ses geliyor. Vıyık diye duydunuz mu? Yanıyor. Ölmüyor bu. Ölmüyor, ölmüyor. Bu hareket etmiyor ya. Bunu yakalım. Huggy Wuggy'yi kurtaralım. <laughs> Şuna bak ya. Tipe bak. Ay, kendimi yaktım. Bakalım kaç canı var acaba ya? Kil çeksek hepsi gider değil mi? Bir kil çekelim. Bekle ya. Ne beşi? Kil etse. Hayır, boşluk bırakmayı unuttum. Kil et.
Böyle yapılıyor galiba. Evet, hepsi gitti. Rahatladım. Bu inekler niye ölmedi abi? Eskiden şunu yapıp mangal yapıyor zannederdim. Evet. Pişmiş et. Neyse. Genellikle video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.